Çok komik, çok tatlısınız. Allah'ım hareketlere bak. Allah'ım hareketlere bak. Kutsal ve yavruları. Kutsal ve bizim kutsal yağmurumuz. Çok tatlısın. Seni seviyorum. Seni de çok seviyorum. Hemen de, hemen de yavrularını sevince hemen de şirinlik yapıyor. Benim güzel kızım. Seni seviyorum. Çok ilgilenemedim kızımla. Ama kızım sıcaktan piştik. Evet, sıcaktan piştik. Sen de pişmiştin. Bebişlerimiz burada doğmuştu. Bak, bak artık çıkıyorlar kendileri. Sonra bavulun içine aldık. Neden? Çünkü oradan aşağıya kayıyorlar ve buraya geliyorlar. <laughs> Yok bir şey, korkma. Bu sadece bir telefon. Bak. Bak. Kutsal. <laughs> Maşallah benim kızıma. Nasıl da izliyor. Yasin çok mu şirinsin? Yasin çok mu şirinsin? Göbüsünü sevebilir miyim? Bıdı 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 bıdı. Siksinler böyle.